Saat kaçta yayınladın?
Akşam.
Bu yaşta bunları uğraşan yerde
Yerim ben seni.
Merhaba galiba.
İlçemiz sınırlarında Sürsan adlı firma tarafından yapılması planlanan kafes balıkçılığına itiraz ediyoruz. Hep birlikte alkışlarımızla, ıslıklarımızla halk eğitim merkezine yürüyoruz.
Ben Fındıklı halkımın yanındayım. Halka rağmen hiçbir şey yapmayacağımı ilan etmiştim. Halkımla birlikte, halkımın haklarını savunmak için ben de bir Fındıklılı olarak onlarla birlikteyim. Bizim denizimizde hamsimizi, mezgitimizi, istavritimizi bitirmeye çalışanlara, endüstriyel balık üretmek isteyenlere, sadece denizleri sermayeye peşkeş çekmek isteyenlere inat, bunu istemediğimizi, bu denizler bizim yüzme alanlarımız, bu denizlerde biz çocuklarımızı doyurduk. Buradan çıkan balıklarla köylüsü, kentlisi karnını doyurdu. Tutanlar yaşamını sürdürdü, çocuklarını okuttu. İşte bu dere, bu deniz satılık değil diyor halkımız. Bu halk, bu deniz satılık değil. Fındıklı halkı buna izin vermeyecek. Sermaye elini çeksin Fındıklı'dan. Fındıklı halkı böyle huzurlu ve mutlu deniziyle, dağıyla, yaylasıyla, deresiyle yaşam alanlarında mutlu yaşamak istiyor. Bu mutluluğu bozmak isteyenlere asla ve asla izin vermeyecek.
Siz neler söyleyeceksiniz? Bu derelerin annesi gibisin sen buralarda. Bu balık çiftliği ile ilgili neler söyleyeceksin denizde?
Biz denizimizi, derelerimizi kimseye vermiyoruz. Bunu iyi kavrasınlar. Biz aç kalıp da burada onların karnını doydurmuyoruz. Para yılanları gelmesin Fındıklı'ya.
İki kelime de ben. Ben emekli sağlık memuruyum. Bu deniz tarlaları yapan kişiyim. Şu anda yapılacak olan yer Karadeniz'in en temiz yeri. Yıllarca en temiz yeri seçildi Gurupit plajı. Şimdi kafes balıkçılığı da oraya yapılıyor. Buna çok üzüldüm. İnşallah fındık halkımdan müsaade etmeyeceğiz.
Arkadaşlar bahçeye girelim ve burada bekleyelim.
90 dönümlük denizimizi elimizden almak istiyorlar. Yüzme alanlarımızı elimizden almak istiyorlar. Çay bizim geçim kaynağımız. Ama şimdi balıkçılıkla geçinen küçük balıkçılarımız var. Kuracakları kafesler o balıkçılarımızın avlanma geçim yerleri. Kuracakları yerler Rize Sağlık Müdürlüğü'nün en temiz alan dediği, en temiz yüzme alanı dediği Gurupit mevki. Fındıklı'da bir yatırım yapılacaksa yeni çay fabrikaları açılsın. Halka istihdam sağlanacak şeyler yapılsın. Ardeşen'den kovulan şirket Fındıklı'da yapamaz, yaptırmayacağız.
Biz yaşam alanlarımızı için bedenimizi ortaya koyan bir atanın çocuklarıyız. Yaşam alanlarımızda nasıl 1919'da Samsun'a çıkıp yaşam alanlarımızı yeniden bize armağan edenlere şöyle borcumuz var. Sermayeye ve bir avuç çıkar gruplarına bu vatan topraklarını, denizlerini vermeyeceğiz. Tüm halkındır buralar diyeceğiz. Hamsi yemek istiyoruz. Benim torunumun, doğmamış çocuğumun, torunumun hamsiyi tanımasını istiyorum. Bu halk, bu deniz, bu dere, bu doğa satılık değil. Biz bırakın elinizi çekin Fındıklı'dan. Biz halkımızla gülerek mutlu yaşamak istiyoruz.
Fındıklı halkı bağırdı, evet.
İstemiyorum.
Neler söyleyecek?
Ben Yeni Yol Öce Köyü'nden geldim. Yürüyerek geldim, indim sahile dolmuştan buraya kadar geldim ki denizlerimizi kurtarmak için. Kimsenin rantına teslim etmemek için. Onun için mücadele vermeye çalışıyorum. Ben 77 yaşındayım. Yapacak bir şeyler varsa son nefesimize kadar bu işe mücadelemize devam edeceğiz.
Kafes balıkçılığa hayır diyor.
Ha evet, öyle diyoruz. Ya balıklarımız serbest yüzsün. Biz de onu yakalayalım, yiyelim yani. Niye kafes? Kafese gerek yok.
Ne söyleyebilirim? Doğmamış çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği yatıyor. Doğmamış çocuklarımızın ve torunlarımızın. Yazık değil mi?
Hoş geldiniz. Merhabalar, ben belediye başkanıyım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Ben de halkımı temsilen gireceğim. Birlikte umarım halkın tepkisiyle yapmadık diyeceğiz bu işi.
ÇED yönetmeliğinin hükümleri gereği halkı bilgilendirmek amacıyla, görüş öneri almak amacıyla toplandık. Yetkili arkadaşlarımız sunum yapacaklar. Halkımız, vatandaşımız varsa görüş önerilerini sunacaklar. Biz de onları kayıt altına alacağız. Bakanlığa ileteceğiz.
Biz daha dün Ardeşen'den kovulan bir şirket, Sürsan şirketi Fındıklı'ya gelmek istiyor. Biz aşağıda halkımız toplandı. Bu kafes balıkçılığını ilçemiz sınırları içinde istemiyoruz. Çünkü bu kıyı şeridi tam Sürsan'ın kafes yapacağı yerden Kıyıca'ya kadar belediyenin yüzme alanları ve turizm alanları diye tescillediği yer. Fındıklı halkı olarak biz burada kafes balıkçılığını istemiyoruz ve de tutanağın tutulmasını, Fındıklı halkının kafes balıkçılığını istememesi nedeniyle öyle bir ibare koyulmasını isteyip tutanağa geçmesini istiyoruz. Katılım olmadığından tepki üzerine halk tepkisini göstermiştir, tutanak talep ediyoruz.
Fındıklı halkı dışarıda bu projenin yapılmasını istemiyor. Bu tepkinin kaydedilmesi, bu tepkiye sonucunda bu toplantının gerçekleştirilmediğinin kayıt altına alınması. Fındıklı Belediyesi olarak da belediye meclis kararlarımız var. Firma veya bakanlığınıza yazı yazdık. Firma bize de başvurursa onu da veririz. Ki bu bölgelerin bölgemizdeki bu turizm sektöründe daha yeni yeni yayla ve deniz turizminde yeni yeni pay alırken tamamen endüstriyel olarak tek kişinin aslında bir himayesine verilecek denizimiz yok. Halkımız böyle diyor. Halkımız böyle tepki gösteriyor. Dolayısıyla bu sunumun yapılmadığı ve bu toplantının halkın tepkisinden dolayı gerçekleştirilmediğine dair tutanak altına alınmasını ve toplantıyı kapatmanızı rica ediyorum.
Deniz, deniz hiç kimsenindir. Deniz herkesindir. Geleceğimizdir.
Dün böylesi bir eylemlerle değerlerimiz üzerinde oynanan oyunları bertaraf ettik. Şimdi sıra denizlere, yarın dağlara gelecek. Biz istemiyoruz. Biz balıkçıyız. Biz geçimimizi bundan sağlıyoruz. Ben konuşuyorsam yüzlerce kişi adına konuşuyorum. Lütfen dikkate alın bunu.
Yapmayın, hiçbir yerde yapmayın.
Senem Bey niye oradan çıktınız? Önce orada projeniz vardı.
Yapmayın, yapmayın. Yapmayın, böyle yatırım istemiyoruz.
Türkiye'de işsizlik diye bir şey yok zaten.
Onu ben size işsizliği de anlatayım, işçiliği de anlatayım.
Yapmayacak mısınız şimdi bu toplantıdan sonra?
Gelin bir gün, bir gün gelin anlatayım.
Evet.
Ya bak siz söylediniz, ben anlatayım diyorsunuz, siz ön yargılı davranıyorsunuz şimdi.
Biz değil, biz işimizi yapıyoruz. Sizin varsa söyleyecekleriniz siz de konuşabilirsiniz.
Ön yargılı davranıyorsunuz şimdi. Bak ben hiç öyle bir şey demedim.
Problem yok.
Ben bak yapmayın diyorum. Siz diyorsunuz ki hiçbir şey anlatamazsınız. Tamam konuşmuyorum, konuşmuyorum. Hiçbir şey anlatmam size. Anlatamayacağım adamlar zaman harcamam. Yok yok biz şey açıklama yapacağız. Bakanlık şeyi gelsin tamam. Firma temsilcileri de buradaydı, bakanlık temsilcileri buradaydı. Siz temsilci olarak bizi gönderdiniz ve toplantının halkın tepkisiyle yapılamadığını kayıt altına aldırdık. İstenmediği söylendi. Demin söyledik. Biz turizmden yeni faydalanmaya çalışan bir il ve ilçeyiz. Demin Akif ile konuşuyordum. Akif biliyorsunuz İl Sağlık Müdürlüğü'nde çalışıyordu. Daha önceki ölçümlerde Gurupit Karadeniz'in yüzülebilir en temiz suyu, Karadeniz'in, Rize'nin değil ve buraya balıkçılık yapmak istiyorlar. Dolayısıyla biz kafes balıkçılığı istemediğimizi her zaman firma yetkililerinde de söyledik. Firma yetkilileri tepki olarak istemiyorsanız yapmayız dedi. Yapmayın, gelmeyin dedik. Ama bundan sonra gelecek her türlü saldırıya elbette ki oluşturduğunuz komisyon bizler bu görevi sizin adınıza her zaman mücadele ederek yürüteceğiz.
Bir kez daha rant için gelen şirketi toplantı yapılamadığı kararıyla uğurladık. İyi ki varsınız Fındıklı, iyi ki varsınız dostlar.
Bundan sonra önümüze ne çıkacak biliyor musunuz? Derelerde HES'leri yaptırmadık. Ama şimdi kafes balıkçılığı ile geliyorlar. Yarın Çağlayan Vadisi, Abu Çağlayan Vadisi'nin yukarılarından maden için gelecekler. Burada bunlara müsaade edersek Fındıklı yaşanmaz bir hale gelecek. Şirketler gelecekse burada yaşayamayacağız. O halde iyi ki varsınız, iyi ki hep birlikte mücadele edeceğiz.
Kafesteki balığın faydası nedir bize? Bu demek değil mi ki girmeyin siz denize? Arhavi'ye mi geçsek sahilden yüze yüze? Balığın dışkıları vurur sahilimize. Olumsuz ne iş varsa toplanır ilçemize. İki kelam edeyim benden nasihat size. Doğayı öldürmeyin, çok lazım torununuza. Böyle giderse işler acırım ülkemize. Bu proje çok kötü, hayır diyorum size. Bu ihanet yapılmaz bu cennet ilçemize.
Evet, ağzınıza